Amatör ve bugün sizlerle ilk kez bir Brawl Stars videosunu diğer kanalıma atıyorum. Brawl diğer kanalıma atmıştım. Çoğunlukla Brawl Stars videolarımı. Karakterim on dört tane. İşte biraz kısalım. <coughs> Ücretsiz. Güzel. Ücretsiz olması iyi olmuş. seksen dokuz lira teklifler. Oo, teklifler güzel. Mesela Rico'nun bu hali mısı atıyor Rico. Ne güzel. Şimdi bakalım, bizde Rico var bir tane. Rico'yu kullanmayacağım çünkü Rico iyi değil. Yine yani zor. Seviye daha üç bir de üç. Bugün size mega kutu açabilir miyim ona bakacağız. Mega kutuya bakalım. Belki açabiliriz diyordum. Belki açamayabiliriz. Sorry. Hadi açamaya çalışırız. Yani gerçi. Rico'da ödül var. Ne var? Görev var. bin puan hasar ve Rico. Ne de fazla görev var? Colt. beş maç kazan, Colt ile oyna. Bu olabilir. Tamam, iki yüz iki yüz elli kazansak iyi olur. Arkadaşlar bugün üç video attım sizin için. Daha da atmayı düşünüyorum. O yüzden kanalımıza abone olun. Lütfen arkadaşlar ya. Hiç abonemiz yok hiç. Of, Rico'nun en eski haliyle oynuyor oyuncu. Tamam lan o. Arkadaşlar Brawl Stars'ın eski sürümünü indirmişim ben. Çok güzel. Eski sürümü güzel. Kötü değil. Nasıl herkes skin almış ya? Bir bizim skinimiz yok. Kim Brawl Stars oynayalım? Herkes delirmiş. Lan benim adım Colt. Colt senin Allah belanı versin lan. Bir adam indiremedin ha. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abone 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 olun. Herkesin abonesi var, benim niye? Abo abo. Lan o tren var ya, gel intihar edeceğim lan. Ay, intihar ettim. Trene bastım arkadaşlar. Öyle bir trene bastım. Arkadaşlar biraz önce ark attım. Bugün de size şey attım. Brawl Stars'la şey attım. Stand-up attım. Stand-up sevmedim. Stand-up sevmiyorum. Çünkü çok kötü bir oyun. Counter'ın mobil versiyonu yazmışlar. Bence hiç değil. Hiçbir şekilde değil. Hadi bu takım çıldırdı falan işte. Gebertiriz lan hepinizi. Kurtarırız lan soyunuzu. Bitti maç.
elli tane var lan onda. Ya ben öyle gördüm. Maç bitti. Kaybettik arkadaşlar. Bu nasıl bir zeka? İlk maçta kaybedilir. Hakikaten Rico'nun ilk versiyonuymuş arkadaşlar. Doğru, Rico'nun ilk versiyonuymuş. Eksi üç kupa ya. Nasıl eksi üç kupasın lan sen? Şimdi Rico ile oynuyorum. beş bin puan hasar var. Şimdi bizim kutu açmamız için çok şeye ihtiyacımız var. beş maç kazan, Nita ile oyna. En çok puan veren hangileri? üç maç kazan Shelly. sekiz maç kazan El Primo. El Primo'yu oynayacağız. beş yüz veriyor çünkü çok iyi. Bence efsane. Hadi oynayalım. El Primo. Arkadaşlar bir şey soracağım. Dün Ark videosu çekmiştim. Diğer kanalımı kapatacağım çünkü o kanalda sana abonem artmaz. Artık Ark çekiyoruz hilesiz bir şekilde. Siz de o kanalıma gelebilirsiniz. Geç o kanalıma değil, bu kanalıma çekeceğim. Yani o, o telefonumdan çekeceğim, bu telefonuma aktaracağım videoyu. Tren geliyor. Çıf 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 çıf. İndiririm lan ben herkesi, indiririm ha. Ben Nita'yı bile indirmiştim. Nita ne dersiniz? Primo. Biz savaşçıyız. O ne demek? <laughs> Öldüm. Arkadaşlar beş yıl önce Clash of Clans'ı General Mobile'in ilk tableti olarak, yani ilk Android cihazı olan şey var ya bir tane. Okullarında yaptığı tablet. İşte onunla oynuyorduk. Şimdi bakın Redmi Note sekiz. Primo Punch. Bir garipsin Primo. Elmas. Lan benim elmasım yok. Verin lan elması bana. Şerefsiz. Güm. Çıkarım sana böyle. Ben en iyi oyuncuyum. Dünyadaki ama. Lan herkes ölecek herkes. Al onu elmasılar. Al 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 al. Ben ölürsem oyun biter arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Onu da açıklayayım. Ben ölürsem direkt zaten bitiyor oyun. Aa ben öleceğim, ben öleceğim, ben öleceğim. Ben öleceğim, öldüm. İşte buraya girdi oyun. Şerefsiz oyun. Parti panik. Ya fakat lan biraz hadi be açıl. Gitti ya pezevenk. Maç bitti. Nasıl ya?
Hiçbir şekilde anlamadım. Sen hep kaybedersin. Arkadaşlar sadece bir Brawl Stars'a göz gerdirdim. Bugünlük bu kadar. altı dakika olmuş, az olmuş ama videoda videodur. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.